Evet, başlayalım. Bugün Sanat Sepet serimiz için bir video çekmeye karar verdim. Yine geçen videoda söylediğim gibi malum yaz ayındayız. Cam pencere açık. Dışarıdan gelecek seslere karşı tamamen savunmasızız. Her ne kadar mikrofonumuz kardiyot ses kaydı alsa da, yani yüz seksen derecelik bir açıdan ses kaydı alsa da yine çevre sesleri illaki yansıyor. Bunları temizlemek tabii ki mümkündür ama malum işin çok başındayım ve bunlar için ayıracak yeteri kadar vaktim yok açıkçası. Şimdi bugün neden bu seriye video çekiyoruz? Malumunuz Instagram kanalımızda da zaten paylaşıyoruz. İki adet kitap bitirdik yakın zamanda. Görme Biçimleri isimli kitap ve Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider adlı eseri. Öncelikle görme biçimlerinden bahsedeceğim. Görme Biçimleri aslında bir belgeselden uyarlama kitap. Öncelikle en çok ilgimi çeken nokta, kitap bölümlere ayrılmıştı ve bazı bölümler sadece fotoğraf ve resimlerden oluşuyordu. Şimdi bakış açımızı, görme konusunun hatta duyusunun, e, nelere etki ettiğini, tarihsel süreçteki gelişimini, algımızı nasıl etkilediğini anlatıyor bu kitap. Ve bizim gerçekten bazı konular karşısında bakış açımızın zamanla nasıl değiştiğini bu bahsettiğim fotoğraflı bölümlerde çok rahat bir şekilde gözler önüne seriyor. Nedir bundan, e, anlatmak istediğim? Şimdi ben öncelikle bölümün birinde bahsedilen bir şey okuyorum. Bana şunu yaptırıyor kitap. Bak böyle böyleydi. Zaman içinde buna evrildi. Bunun arkasındaki sebepler şunlardı. Ama bu şöyle yönetilince ve şöyle manipüle edilince bu hale döndü. Bak bu da tarihsel süreçteki bunun belgelenmiş hali. İkinci bölümde, ikinci bir arkasından gelen bölümde bunu gösteriyor bana. Bakıyorum gerçekten böyleymiş. Evet, gerçekten öyleymiş. Bundan buna nasıl dönmüş, nasıl de- değişmiş bunu görebiliyorum. Onun dışında bu kitapla alakalı spoiler vermeden bahsedeceğim diğer bir şey de insanın gerçekten bazen her şeyi bırakıp bir iki adım geri çekilip bakış açısını değiştirip yeniden değerlendirmesi gerekiyor bazı şeyleri. Buna gerçekten ihtiyacım var mıydı? Ya da ne bileyim bu gerçekten böyle mi diye yüzde yüz emin olduğumuz şeyler karşısında bile yapmamız gerekiyor. Bunu gerçekten artık daha iyi anladım. Şimdi o kitaptan bir alıntıdan bahsedeceğim. Bu alıntıyı zaten ben Instagram hesabımızda da paylaşmıştım. Yine kısa iki paragraflık bir yazı olduğu gibi aktarıyorum. Diyor ki, İş saatlerinin anlamsız, sonu gelmez sürgitliği düşlenen bir gelecekle dengelenir. Gelecekte girişile-, girişilecek düşsel etkinlikler o andaki edilginliğin yerini doldurur. O kadın ya da erkek işçi düşlerinde gerçek tüketici olur. Çalışan ben, tüketen beni kıskanır. Düşlerin hiçbiri öbürüne uymaz. Bazıları anlıktır, bazıları uzaklara yönelir. Düş her zaman kurana özgü bir şeydir. Reklam düş üretmez. Reklamın yaptığı yalnızca bize kıskanılır duruma daha gelmediğimizi ama gelebileceğimizi söylemektir. Bu önemli. Reklamın yaptığı yalnızca bize kıskanılır duruma daha gelmediğimizi ama gelebileceğimizi söylemektir. Yani burada zaten yine görme duyusuyla Manipülasyonun zirve noktalara ulaşıldığı reklam sektörüne atıfta bulunuluyor. Aslında bizi bu duyumuzda nasıl yanılttıklarıyla alakalı çok güzel bir alıntı. Yine, e, orijinal halini de Instagram hesabımızdan görebilirsiniz. Çok da güzel bir parçaydı açıkçası. Şimdi ikinci eserimiz olan Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider adlı kitabından bahsedelim. Açıkçası bu kitap beni şaşırttı. Şöyle, bir önceki kitabı bitirdiğimde, e, okuyacak yeni bir kitap için kütüphaneme bakıyordum. Biz kütüphanemiz biraz zengin ve karışık, karmaşık. Yani kardeşim bir şeyler ekliyor. İşte dışarıdan arkadaşlarımın getirip bıraktığı şeyler var. Yine dış kaynaklardan bir şekilde elimize geçen kitaplar var. Ha, yenisine başlamak için ideal bir şeye bakıyordum ve kardeşim birden bunu tutturdu elime. Abi bu kitap harika bir kitaptı. Beni çok şaşırttı. Çok güzeldi. Okumanı tavsiye ederim diye ve bu kitabı okumaya başlama serüvenim böyle başladı. Yani şunu söylemeliyim ki kardeşim haklıymış. Hasan Ali Toptaş sevenlerini üzecek bir haberim var. Benim daha önce çok da hakkında bilgi sahibi olmadığım bir yazardı. Yani, e, insan ister istemez hiç tanımadığı bir kitaba, esere yaklaşırken ön yargılı yaklaşabiliyor ama tamamen ön yargılarımı yıktı. Anlatımı çok sade, çok güzel aslında. E, çok uzun, böyle karışık olay örgüsü olmayan, daha çok da bir durumu anlatan bir kitaptı. Ama gerçekten içinde yaşadım. Neler olduğunu çok iyi anladım. Neler hissetmiş olabileceğini yazarın çok iyi gördüm. Yani inanılmaz keyif aldım. Baktığınız zaman esasen, e, babasıyla geçmişe yönelik bazı anılarından tutuyor ve ölümüne kadarki sürecine, esasen son, e, yatarak kalma süreciyle ölümüne kadar olan süreci üzerine yoğunlaşmış bir kitap. O süreçte yaşananları bir babanın, yani tabiri caizse alfa bir babanın zamanla tüm gücünü kaybedip iyice elden ayaktan düşme sürecine kadar uzanan ve bunun eşi, çocukları tarafından nasıl karşılanacağını, karşılaş-, karşılandığını daha doğrusu ve etrafındaki insanlar tarafından nasıl karşılandığını iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Yani romandaki karakterler eminim ki gerçek karakterler, gerçekte olan karakterler ve bu hikaye zaten gerçek bir hikaye. Yani öylesine uydurulmuş bir hikaye değil. Hepsini tek tek yaşadım karakterlerin. Hepsini tek tek gördüm. Sanki gerçek hayatta tanıdığım insanlardı zaten bunlar. O yüzden benim için de bayağı bir farklı oldu. Güzel bir deneyim oldu. Hikaye açıkçası yağ gibi akıyor. Vakit buldukça böyle oturup birkaç sayfa okuyayım diye başına oturduğumda bir bakıyorum bazen işte yirmi küsur sayfayı geçmiş bulunuyorum. Ya şöyle, esasen bu rakamlar belki birçok insana az da gelebilir ama bir laf konuşacağım. Bunu daha sonra bir videoda açacağım. Burada ilk defa kullanmış olalım bu lafı. Yani her zaman iyi olmak zorunda değilsin ama devam etmek zorundasın. Yani biz her zaman belki elli sayfa, kırk sayfa kitap okuyamıyoruz. O vakti bulamıyoruz veya o vaktimizi başka şeylerle değerlendirmek zorunda kalıyoruz. Çöpe atmıyoruz sonuçta vakti. Ama kitap okuduğumuzda da yirmi sayfa bile okusak onu yaşayarak okumak, okumak lazım. on sayfa bile okusak onu yaşayarak okumak lazım. Her gün düzenli kitap okumak zorunda değiliz ama devam etmek zorundayız.
Açıkçası harika bir ses geldi dışarıdan. Umarım yansımamıştır mikrofona. Önemli değil. Neyse. Bu eserle alakalı bahsedeceğim başka ne var? Şöyle bir şey göreceksiniz bunu okurken. Eğer okursanız, fırsatınız olursa. Yani aynı zamanda şehir ve kırsalın şartları, şehir ve kırsal insanın hayatındaki farklılıklar, eş zamanlı süreye gelen akan zaman aslında farklı insanlar üzerinde nasıl etki ediyor, nasıl farklı dünyalar yaratıyor, bunu göreceksiniz. Sonra kararlılığı göreceksiniz, özgüveni göreceksiniz, kaygıyı göreceksiniz, ölüm korkusunu ve ölüm duygusunun insan üzerinde hissettirdiği garip, tuhaf o şeyleri hissedeceksiniz. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. İlk kitap, Görme Biçimleri adlı kitap. Hani herkesin okuyacağı ve zevk alacağı bir kitap değildi belki. Belki sadece yani hamiline ulaştığında anlam ifade edecek bir kitaptı ama Kuşlar Yasına Gider kesinlikle herkese hitap eden oldukça güzel bir kitap. Tavsiye ederim. Onun dışında Hasan Ali Toptaş hakkında da biraz bir şeyler söylemeden bitirmek istemiyorum. Yine kitap elimde şu anda ve ilk sayfasında zaten Hasan Ali Toptaş'la alakalı bilgi mevcut. bin dokuz yüz elli sekizde Denizli'de dünyaya gelen Toptaş, bin dokuz yüz seksen yedide Bilgi Gülüşün Kimliği ve bin dokuz yüz doksanda Yoklar Fısıltısı ile öykülerini kitaplaştırdı diyor başlangıcında. Devamında neler yaptığıyla alakalı bilgiler var. Yani bilmemiz gereken bugüne kadar A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda, Finlandiya, İsveç, Irak, İran ve Güney Kore'de de yayımlanmış kitaplara sahiptir. Ödül sahibi bir yazardır. Bir, birçok ödül sahibi yazardır. Ve bu hikaye anlatımına da yansımakta. Güzel bir zaman geçireceğinize garanti ederim. Tavsiye ederim. Şimdi gelelim diğer konulara. Kapatmadan önce. Bu hafta benim için inanılmaz yoğun bir hafta oldu. Sürekli kariyer noktasında toplantılarla boğuştuğum, birçok şeyi çözmek zorunda kaldığım bir hafta oldu. Hala da bazı konular muallakta, havada kaldı ama şurada edindiğim tecrübe bana belki bir senede hiçbir yerin, hiçbir şeyin katamayacağı bir şey oldu. Olay özeline belki başka bir videoda gireriz ama yani hayatta hiç olmaz dediğin şeylerin olduğunu, hiç ummadığınız şeylerin başınıza gelebileceğini bir kez daha gördüm ve bunu kariyer noktasında, iş dünyasında gördüm. Bunu kapatmadan önce malum olayın etkisindeyken sizlere nasihat niteliğinde söylemek istedim. Lütfen ama lütfen birine kefil olurken, biri hakkında gerçekten referans olurken o kişiyi gerçekten tanıdığınıza emin olun. Ben arkadan çevrilen basit bir işten veya klasik iş yeri, kariyer, ee, entrikalarından bahsetmiyorum. Çok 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 daha büyük bir şeylerden bahsediyorum.
Vakti yeri gelmişken bunu da söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Merak etmeyin. Siz yolunuzda gittikçe, siz doğru bildiğiniz yolda yürümeye devam ettikçe hayatta hiçbir engel zaten sizi durduramaz. Hiçbir şeyde iki artı ikiyi toplatıp beş veya üç bulduramaz sizi. iki artı ikiyi otuz kişi de toplasa, kırk kişi de toplasa sonuç dörttür arkadaşlar. Merak etmeyin. Bildiğiniz, doğru bildiğiniz, inandığınız yolda yürümeye devam edin. Mutlaka ama mutlaka bu size yetecektir. Karşılığını da alacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yüksek kaldırımda güpe gündüz, Melahati almışım da sonra Alemdara gitmişim öyle mi? Onu sonra anlatırım fakat kimin bacağını sık...